Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ee, eriklerim baktım dolapta fazla kalmıştı, dedi pestil yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu hiç su eklemedim. Kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Eriği böyle pişirdim. Böyle pişti. Ben süzeceğim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle süzgeçten geçireceğim hepsi. Hepsi böyle süzdüm. Eğer pestili yemeğe katarsanız ekşi güzeldir. Çerezlik olarak yarım çay bardağı toz şeker ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu beş dakika daha böyle kaynatacağım. Böyle beş dakika kaynattım. Şimdi tepsiye dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Pestilimiz hazır. Kurutmaya bırakacağım balkona. Pestilimiz de kurudu. Böyle açacağım. Kendisi zaten böyle hemen açılıyor. Pestilimi hepsi böyle kestim. Hazırladım. Şimdi saracağım bunu.
Gerçek çok güzel olmuş. Tadı da çok güzeldir. Bir kahvenin yanında, bir misafir gelince çayın yanında çok güzel olur. İkram edersiniz böyle. Pestilimiz de hazır. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.